Ha, su şişeleriyle örüntü yapabiliriz. Asya Yusuf.
Şekillerle.
Tekillerle yapabiliriz. Defne.
Ee, oyuncaklarla.
Oyuncaklarla yapabiliriz. Asya Dere.
Bir şeyler yapıştırarak.
O da olabilir Asya Dere. Irmak.
Sebzelerle.
Sebzelerle. Evet, sebzelerle örüntü oluşturabiliriz. Nuh Deniz.
Çiçeklerle.
Evet, şekerlerle.
Çiçekler.
Çiçeklerle.
Bak.
Evet. Nuh Deniz çok güzel bir şey söyledi. Çiçekleri kullanarak örüntü oluşturabiliriz. Poyraz.
Şu çimlerle kağıt, çim, çim kağıtlarından da oluşturabilir. Hani parlıyor ya yüzünde.
E, ebalardan mı bahsediyorsun?
Evet.
Evet, ebalardan da örüntü oluşturabiliriz. Ahmet?
Elmalar.
El, kırmızı elma, sarı elma, yeşil elma şeklinde.
Evet.
Ee, Defne?
Ee, yapraklarla.
Yapraklarla, evet. Aferin Defne.
Yaprakları boyayarak kalp yıldız.
Nisa? Kalp ve yıldız kullanarak da örüntü oluşturabiliriz. Erva söylese?
Boyamayla.
Boyamayla, boya kalemlerinden bas. Boya kalemleri kullanarak. Ahmet?
Şuradaki
Sayı oyuncaklarını kullanarak örüntü oluşturabiliriz. Asya, Asya Yusuf.
Silgi ve kalem tıraş.
Evet, silgi ve kalem tıraşla örüntü oluşturabiliriz. Nuh Deniz?
Ee, şey, evi boya boya.
Efendim?
Evi boyayacağız. Anda e, evi rengarenk yapınca örüntü oluyor.
Asya Dere?
Gül, gül, gül.
Ben saçın öyle değil. Gül gül.
Evet, olabilir.
Evet, böyle rengarenk.
Öğretmenim.
Berat ne söylüyor?
Hayır. Aklıma geldi.
Ama ben de
Masalarla. Kaan Ahmet yakışıklı oldu mu?
Olur. Burak Deniz söylüyor.
Evet, minik kudak Bence çok güzel.
Çok güzel bence. Kuzalakları boyayarak da yapabiliriz.
Aynen.
Öğretmenim kelebekle ben.
De Kelebekle, evet. Defne, harika bir fikir.
Ahmet, Asya.
Irmak?
Çocuklarla.
Çocuklarla.
Asya.
Öyle mi?
Ahmet.
Nuh Deniz?
Kutu oyunlarına.
Kutu oyunlar. Evet, kutu oyunlarını kullanarak, oyuncaklarını kullanarak yapabiliriz. Asya Dere?
Bayraklar.
Evet, bayraklarla ülkemiz, ülke bayraklarını kullanarak örüntü oluşturabiliriz.
Ahmet. Ahmet. Ahmet.